Burada da zaten bir erkek bir kadın gözüküyor. Her ne olursa olsun karşı tarafın mutluluğu için kendinden vazgeçen sen, aşkını, sevgisini kalbine gömen sen, endişe ya da kaygı duyma. Bu fincan kalbine, sesine kulak veriyor. Dileğinin gerçek olacağını, bu kişiyle aranızdaki sorun ya da problemleri çözüp tekrar birleşme, hatta ayrılmanıza neden olan o üçüncü kişinin de tamamen e, aranızdan çıkacağını, vakit olarak iki ya da yedi rakamı gözüküyor. Yani bu ayın yirmi yedisine kadar ya da iki ya da yedi hafta içerisinde birbirinize kavuşma, tekrar beraber olma ve ortadan engellerin tamamen kalkması, ferah ve refaha erme. Bakın fincan dibi de zaten yarım ay şeklinde. Bu da sizin e, gelecek anlamınız, gelecek anlamında mutluluğunuza işaret ediyor. Belki evlilik, belki beraber yaşama ya da dini nikah kıyma gibi durumlarınızın da söz konusu olacağını söyleyebilirim.